Uzaktan kumandalı araba değil o araba.
Aa bakayım, hayır uzaktan kumandalı araba değil o.
Atari.
Te- evet Tetris.
Tetris.
Ya uzaktan kumandaya benzettin.
O da Tetris.
Çok güzel. Ben çok severim ya Yağız, biliyor musun?
Ben de.
Bunlarla oynamayı çok severim.
Şimdi daha çok
Ha sen rengine göre seviyorsun. Evet, yeşili seviyorsun sen.
Ama bence bunlar daha kolay oynanıyor bunlarla bence.
Evet, bizim zamanımızda da hep bunlardan vardı çocuklar ya. Küçüklüğüme gittim. Bu da yeni çıkmış ama bu da yeni versiyon. Sanki PlayStation koluna benziyor.
Evet. Arkadaşlar kartal.
Aa.
<laughs>
Evet, kartalı buraya asmışlar misineyle. Ay çok güzel duruyor Yağız. Böyle bir şey alıp odamıza asabiliriz aslında.
Evet. Aa evet olur.
Gel bakalım burada neler varmış. Otopark varmış. Aa, burası da mesela parti malzemeleri var. Aras ne buldun kendine? Bakayım bu da ne? Evet, senin yaşına uygun bir oyuncak gerçekten.
Oo.
yaşımı, bu benim yaşıma uygun.
Evet, o senin yaşına uygun.
Evet.
Gel bak.
Ben bunu alabilirim.
Evet, sen onu alabilirsin ama şöyle yapalım. Biraz daha gezelim bakalım daha neler varmış. Tamam. O zaman burada inerken bunu alalım, olur mu? Hadi gel bakalım daha neler varmış. Belki daha fazla bir şey beğeneceksin.
Baba.
Abisi gel bakalım.
Abi.
Yağız sen neler yapıyorsun ya orada?
Arkadaşlar bakın.
Uuu, Yağız.
Abi. Abi.
Niye hep böyle tehlikeli oyuncaklar buluyorsun?
Arkadaşlar bakın kartallar burada.
Aa evet bak o uçan kartal buradaymış.
Buradan misina, misinayla asmışlar.
Evet çok güzel. Burada da parti malzemeleri var.
Evet.
Evet, doğum günümüzde böyle buradan malzemeler alıp çok güzel süsleyebiliriz evimizi.
Evet. Onun yerine bırakalım abim.
Bu benim, bana, bana uygun.
Evet, o sana uygun anneciğim. Çok doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar burada bir şey buldum.
Hemen geliyoruz. Bakalım şunu bir kutuyu yerimize koyalım. Evet, sen bunu buradan koydun. Şu an almayacağımız için kutuyu yerine koyuyoruz. Evet, sonra seçeceğiz, tamam mı? Bakalım daha neler neler varmış. Mesela abi hepimizin oynayacağı bir şey alabiliriz evde.
Godzilla versus.
Eğlenceli, key- keyifli vakit geçirebiliriz ya.
T-Rex. Godzilla versus T-Rex.
Evet, uçan kartallar orada abisi gösterdi diye Aras da hemen gösteriyor şu an çocuklar.
One, bir, go go go.
Çok güzel değil mi? Ay elimi ısırmasın ya. Ay dikkat et ya, ısırmasın.
Uy, burada fare var.
Isırmıyor mu? Çünkü bu bir oyuncak. O yüzden ısırmıyor. Gel bakalım neler varmış daha neler. Oy oy tutayım seni, düşme ya.
Ellemedim. O bu ne?
Ay o sana göre bir şey değil ama.
Arkadaşlar burada bir şey buldum.
Ama bu ne?
Ay onu bilmiyorum onu. Evet ok atıyor galiba. Aras ok atıyor, gördün mü?
Silah değil bu.
Evet ama ok atıyor bu.
Bakın ne buldum burada.
Bakalım. Oha o da ne? Aras bakar mısın şuna?
Godzilla.
Godzilla.
Uh.
Arkadaşlar az önce şurada Godzilla ve T-Rex'in savaşlarını buldum.
Hadi bakalım gidelim bakalım. Şuradan gezelim Yağız ilk önce gel bakalım sen de bizimle.
U a a a.
Aha Aras bakar mısın?
Şunlardan almıştım ben ne?
Bakar mısın şunlara? Bak şunlar çok güzelmiş, çok tatlıymış ya.
Bana uygun bu.
Evet sana uygun.
Bana bu, bana uygun bu da.
Hmm, evet sana uygun ya. Bak burada mesela penguenlisi çok güzelmiş. Bak burada da ördeklisi var. O da çok güzel evet.
Aa, çok tatlıymış.
Çok tatlı ya, biz bununla çok güzel oyunlar oynayabiliriz aslında.
Buna, bunlar da bana uygun. Bunlar da bana uygun.
Evet sana uygun tabii ki. Yağız gene buldu mu kendine göre ya? Plastikmiş gerçi. Böyle keçe gibi.
Bu ne ya Aras?
O ne? O kılıç kılıç. Bıçak değil o kılıç.
Arkadaşlar bu ne? Ha, korsanların gözüne taktığı bir tane.
O. Hmm, evet. Korsan gözlüğü. Aa bakın ne buldum.
<laughs>
Aras bakar mısın? Dur hemen deneyelim. Yağız tak bakalım ya. Bir nasıl olacaksın? Tak tak tak. Oy çok güzel. Aa ışığı da varmış.
Arkadaşlar pili yok.
Sen tak bakalım maskeyi nasıl duracak sende?
Aa evet.
Ah, Aras baksana kim gelmiş. Aras bak.
Hulk geldi.
Bak bak. <laughs> Bak Hulk gelmiş gördün mü? Sana da takalım mı?
Bak.
Hadi bakalım abisi bizi yardımla bakalım. Şu ay ben yapabildim galiba. Ya bu da küçük Hulk oldu.
Bunu nereden almıştık ya?
Küçük Hulk oldu bu da. Bakayım Aras şöyle bir bakayım sana. Ay çok korktum senden. Çok korktum ya. Küçük, küçük Hulk büyük Hulk'u korkutuyor şu an.
Çok tatlı olmuşsun.
<laughs> Çok tatlı gerçekten. Ay Aras dur şunu çıkaralım da biraz önünü gör. Göremeyeceksin yoksa. Bakalım neler var neler. Bak burada da asker şeyleri var, oyuncakları var. Ya bak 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 burada da neler var. Ay çok güzel bir oyuncakçıya geldik. Bak aa onlar da ne?
Oy.
Bak Aras bak.
Aa arkadaşlar.
Aa çalmıyor. Pili yok galiba.
Bakın ne buldum. İtalyan bratörleri. Tung Tung Sahur, Bombardino Krokodil, ay Bombardino Krokodili, Şempanzini Bananini, Lira Lira.
Aa Tung Tung Sahur. Oo, oo. Oo evet senin karakterlerin.
Örümcek adam.
Evet örümcek adam.
Bir de Batman.
Ama Batman'imiz var bizim Aras'cığım.
Bak bir. Bak bir.
Bakayım bu çok güzelmiş.
Ama Batman de çok güzel.
Güzel ama senin Batman'in var ya unuttun mu?
Bak Batman de
Arkadaşlar burada kocaman köpek balıkları buldum.
Örümcek Adam da çok güzelmiş. Hadi gel bakalım.
Batman de var.
Evet Batman de varmış.
Oo, Amerika.
<laughs> Kaptan Amerika da varmış.
Amerika.
<laughs> Amerika diyor ya geldik bakalım buraya.
Arkadaşlar baksanıza köpek balığını yakalamışlar.
Aa köpek balığını yakalamışlar evet. Bu da ne ya böyle? Ay Aras Yağız şunlara bak ya.
Amerika.
Ay altın güzelliğine bakar mısınız? Gerçek gibi yapmış şunu.
Arkadaşlar bakın yeni yılanı nasıl?
Ay inanmıyorum, bu ne? Ay ya Yağız çok çok yumuşak yumuşak ya.
Bunun faresini de buldum ben şurada.
Faresi de mi var ya?
Evet arkadaşlar gelin.
Yapma. Aa, bak buradaki köpekler çok güzelmiş. Aras gel bak, sana göre hayvanlar buldum burada ben. Gel gel bak burada hayvanlar da varmış.
Arkadaşlar bakın bunu gece dışarıda görsem korkarım.
Ay bu ne ya? Ay çocuklar. Ay çok korkunç bu ya. Sen ne buldun kendine? Deniz hayvanları mı buldun ya? Ay Allah'ım ya, çocuklar neler getirmiş bana. Deniz hayvanları getirmiş Aras. Hmm, burada da var. Korsan da var. Ay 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 çok güzel oyuncaklar var.
Arkadaşlar ben buradan almak istiyorum.
Yılan mı almak istiyorsun?
Evet.
Hayır, ben bundan çok korkarım ya.
Ya yılan ya da fare.
Fare mi? Ya daha tatlış bir oyuncak alabilirsin mesela. Evet bakalım bu tarafta neler varmış.
Az buradan abim.
Aras gel bakalım. Ne buldun Aras kendine?
Arkadaşlar bille buldum.
O da ne? O, o ne ya Aras? Ya bu daha bebekler için ya, bu sana göre değil.
Arkadaşlar misket.
Aa misket. Renkleri de çok güzelmiş.
Aa.
Ya Yağız ya. Sanki sen onun yaşları geçtin gibi biraz ama. Gel bakalım. O da ne?
Arkadaşlar böyle sıkıyoruz.
Bu ne Yağız?
Bubble.
Bu balon yapmak için mi acaba?
Hmm, evet. Galiba.
Evet olabilir.
Bu da kar spreyi.
Ay bu da halka geçirme oyunu, çok severim.
Arkadaşlar ben bunun hilesini buldum.
Hilesini mi buldun? Bunun hilesi mi var?
Hızlı hızlı yapıyoruz.
Ya Yağız gerçekten neler yapıyorsun? O bir tanesini doldurdun resmen. Aa, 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 Yağız bu işte iyisin bence. Vay bravo. Hadi gel bakalım Aras'cığım. Neler varmış? Aa bak burada.
Böyle bak bak bu böyle basılıyor bak böyle.
Aa öyle basılıyor o. Evet. Ses çıkıyor mu? Belki de pili yoktur. Pili yok belki de ondan olmuyor. Yağız'cığım gel bakalım. Hadi geç bakalım daha neler var neler var. Sanal bebek mi bu? Ay çocuklar ya.
Aa evet sana bebek.
Sanal bebek bile varmış ya. Aras sen, sen büyüdün bence onun için. Yağız. Nerelere kayboldun ya? Hemen hiç gözümden de ayıramıyorum.
Arkadaşlar bakın bisiklet.
Ay bisikletler çok güzel ya. Peki sen ne alacaksın? Karar verebildin mi? Evet Yağız, sen bisikletleri de çok seversin.
Karar veremedim.
Ay Yağız gel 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 gel.
Arkadaşlar.
Gel be gel gel. Şuna bakar mısın Yağız?
Aa kocaman.
Kocaman ya, evet baksanıza peluş peluş yumuşacık.
Arkadaşlar siz buna bakın tatlılığına.
Ay evet çok güzel.
Arkadaşlar.
Ay burada hep peluş oyuncaklar var bu reyonlarda.
Bir tane Yoda varmış, bu varmış, Stitch varmış, bu varmış, Mickey Mouse varmış, Minnie Mouse varmış.
Oo, hepsi var mı peki o reyonda?
Sadece ben bunu bulabildim burada.
Şurada, şurada hepsi. Ama Stitch yok galiba Yağız.
Stitch yok mu?
Evet ya. Stitch istiyorduk ama Stitch bulamadık.
E, bu da güzel. <laughs>
Evet o da güzel ama sen Stitch istiyordun ya.
Bakın.
Bakalım bu neymiş? Aa, evet.
Çıkmıyor.
Elinde cips paketiyle duran bir peluş. Gel bakalım.
Sünger Bob kara pantolon, Sünger Bob kara pantolon, Sünger Bob.
Aa, Sünger Bob. Sen seversin Sünger Bob'u. Çok güzel ya. Ben de peluş oyuncakları severim biliyor musun Yağız? Yumuş yumuş oluyorlar ya.
Evet ya.
Bakalım. Aa bak ne buldum. Şöyle.
Arkadaşlar baksanıza.
Yağız bakar mısın? Merhaba, merhaba.
Oo kukla.
Oho, merhaba.
Arkadaşlar çok gerçekçi duruyor.
Ay evet, çok güzel. İşte bak gerçek köpek almaktansa böyle alıp besleyebiliriz. Yağız burada da bir sürü peluş oyuncaklar var çocuklar. Yağız bakar mısın? Süper Mario var.
Aa!
Süper Mario.
Arkadaşlar kaplumbağaya bakın.
Oo kaplumbağa bu şey değil mi ya? Ay ismini de unuttum Yağız. Karate Karetta.
Aa evet, karate karate.
Evet. Bakayım sen ne buldun? Ay çok güzel. Yavrusu da var.
Arkadaşlar bu şeye benzemiyor mu?
Harika.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok.
Yüzerim derede. Evet aynı o kurbağa.
Ona benziyor.
<laughs> Evet Yağız sen çok izliyordun. Ay burada çok güzel peluşlar var. Şurada gözüme bir tane
Yerin yerinde.
kedi peluş kestirdim. Şuna bakın. Arkadaşlar patileri bile çok gerçek duruyor.
Ee,
Bu ötmüyor, pili yok. Bakalım pili olanı bulabilecek miyiz? Hı hı.
arkadaşlar bakın.
O ne Yağız?
Stitch.
Stitch, evet.
Bu da.
Sarılan bir Stitch. Bak bunun kolları böyle şeyli. Bak sarılıyor. Böyle bileğine takabilirsin bunu mesela.
Aa bileklik.
Evet. Tak bakalım bir tanesini görelim.
Mario.
Evet. Bak aslında Süper Mario bu. Bak o onun arkadaşı. Bak Süper Mario bu. Gördün mü?
Super Mario'nun arkadaşı.
Evet bakalım nasıl oldu?
Arkadaşlar bakın.
Ay çok güzel oldu Yağız.
Çok tatlış oldu.
Çok tatlış. Hadi bakalım şimdi bir kat daha var. Şimdi oraya çıkıyoruz. Bakalım diğer videoda bizi neler bekliyor? Diğer katta bizi neler bekliyor?
Görüşürüz arkadaşlar.